Merhaba çocuklar. Bugün size Legolarımı göstereceğim. Sabah uyandım ve Legolarımı yaptım. Bu arabayı annemle birlikte yaptık. Rüzgar enerjili, şarj edilebiliyor. Biraz yakından bakmak ister misiniz? İçerisinde bir kız oturuyor. Ama Lego'dan bir kız, bebek. Tekerlekleri ya kadar güzel değil mi? İşte bu da benim AVM'm. İçerisinde birçok insan var. Bakın şimdi size tek tek anlatacağım. İlk olarak çikolatayla başlayalım. Çikolata ismi olan bir tane Lego var. Zenci olduğu için ben ona çikolata dedim. Gördüğünüz gibi surf yapabiliyor. Aynı benim Space Surf oyunum gibi. Şimdi ise size Zeynep'i tanıtacağım. Ay kafası koptu. Ben onu hemen takabilirim. İşte oldu. Onun bir tane elektrikli kaykayı var. Bunu ben ürettim. Benim fikrimdi. Beğendiniz mi? Şimdi AVM'deki diğer kişilere bakalım. İşte burası da AVM'nin kapısı. Otomatik açılabiliyor bu kapı. Buzdolabı da var içinde. Dondurmayı gördünüz mü? Hemen şurada. Beni takip edin. Görüşürüz. Kanalıma abone ol.